Mekke'nin fethi. Yukarıda açıkladığımız üzere Hudeybiye'de barış anlaşması yapılınca Huzaa kabilesi Resul-i Ekrem'in himayesine, Bekiroğulları kabilesi de Mekkeli Kureyşlilerin söz ve güvencesi altına girmişlerdi. Halbuki Huza ile Bekiroğulları arasında eskiye dayalı bir düşmanlık olduğundan bu 8. Hicret yılında Bekiroğulları ansızın Huza üzerine saldırıp Kureyş liderlerinden Safvan bin Ümeyye, İkrime bin Ebu Cehil, Süheyl bin Amr, Huveytib bin Abdüluzza ve Mikrez bin Hafs da bir miktar Kureyşli ile Bekiroğullarına yardım ederek Huza'dan 23 kişiyi öldürmüşler. Bunun üzerine Huza kabilesi tarafından Amr bin Salim el-Huzai 40 kişiyle Medine-i Münevvere'ye geldi ve Resul-i Ekrem'e durumu anlattı. Böylece Kureyşliler Bekiroğullarıyla birlikte Huza'ya saldırdıkları için Hudeybiye barışını bozmuş oldular. Bu yüzden Resul-i Ekrem de Huza'ya umduklarından daha fazla yardım edeceğine söz verdi ve Kureyşlilere, "Ya Huza'dan öldürülenlerin diyetlerini veriniz ya da Bekiroğullarını himayeden vazgeçiniz" diye haber gönderdi. Kureyşliler bu iki şıkkı da kabul etmemiş olsalar bile antlaşmayı bozmuş olduklarını düşündükçe telaşa kapıldılar. Hatta Haris bin Hişam ve Abdullah bin Ebu Rebiya, Safvan'la arkadaşlarına gidip, "Sizin durumunuz ve hareketiniz Muhammed'le aramızda olan antlaşmayı bozmak demektir" diyerek onları ayıpladılar ve kınadılar. Kısacası Kureyş liderleri birbirine düştüler ve sonunda Resul-i Ekrem'le barışı yenileyip uzatmak üzere Ebu Süfyan'ı Medine'ye gönderdiler. Ebu Süfyan Medine'ye geldi. Peygamberimizin eşi olan kızı Ümmü Habibe ile görüştü. Sonra Resul-i Ekrem'le buluştu. Antlaşmayı yenilemek istedi. Fakat bir cevap alamadı. Daha sonra Hazreti Ebu Bekir, Osman, Ali ve Ensar'ın ileri gelenlerinden Sad bin Ubade gibi ashabın himayesine başvurduğunda, "Bizler kendiliğimizden kimseye söz ve güvence veremeyiz. Resul-i Ekrem kimi himaye ederse biz de onu himaye etmek zorundayız." Yollu söz söylemeleriyle hiçbirinden derde deva bir cevap alamadı. Hazreti Ömer'e gidip yardım istediğinde Hazreti Ömer, "Ben mi şefaat edeceğim? Dünyada bana bir arkadaş kalmasa da sadece bir kötürüm karınca bulsam onu kendime arkadaş edinerek sizinle savaşır cihat ederdim" diye açıktan açığa sert bir dille ret cevabı vermişti. Ebu Süfyan her taraftan ümidini kesince Resul-i Ekrem'in en sevgili kızı olan Fatıma Zehra'nın yanına vardı. Hazreti Fatıma'nın oğlu ve Resul-i Ekrem'in gözünün nuru Hazreti Hasan ayakta geziyordu. Ebu Süfyan, "Ey Muhammed'in muhterem kızıl bari sen beni himaye etsen olmaz mı?" diye yalvardı. Hazreti Fatıma, "Ben bir kadınım, kimseyi himaye edemem" diye cevap verdi. Ebu Süfyan, "Şu oğluna emret de halkın arasına çıkıp beni himaye ettiğini açıklasın, bana bu da yeter."
O da dünyanın sonuna kadar bütün Arap'ın ulusu olur diyerek Hazreti Hasan'ı gösterdi. Hazreti Fatıma, oğlum küçüktür, henüz kimseyi himaye edecek ve kimseye söz ve güvence verecek yaşa gelmedi diyerek özür diledi. Ebu Süfyan şaşırdı ve yine Hazreti Ali'nin yanına gitti. Ey Ali, ben işin sarpa sardığını anladım. Ne yapayım? Bana bir öğüt ver. İşime yarayacak bir yol göster diyerek Hazreti Ali'yi epeyce sıkıştırdı. Hazreti Ali çaresiz kalıp, sen Kureyş'in ulususun. Çık insanlar içinde genel bir himaye açıkla. Sonra çık git diyerek onu başından savmak istedi. Ebu Süfyan, bu tedbir yeterli olur mu? Ne dersin? Deyince Hazreti Ali, orasını bilemem fakat başka çare de bulamam dedi. Bunun üzerine Ebu Süfyan hemen Mescid-i Nebevi'ye gelip insanlara seslenerek, ey insanlar, ben iki tarafı da himayem altına aldım, yemin ederim ki kimse benim sözümü kırmaz zannederim dedi ve kendisini tasdik eden kimse olmadığı halde hemen devesine binip gitti. Ashab da bu ne diyerek onun arkasından birbirine bakıp gülüştüler. Halbuki Ebu Süfyan Medine'de fazlasıyla oyalandığından Kureyşliler, galiba o da Muhammed'in tarafına meylederek gizlice ona tabi oldu diyerek onu suçlamışlardı. Ebu Süfyan geceleyin Mekke'ye varmış, evine girmiş. Karısı Hind, kavminin kendisini o şekilde suçladığını ona bildirmiş ve sen ne yaptın diye sormuş. O da bir şey yapamadığını haber vermiş. Hind ise öfkelenerek onun göğsüne bir tekme vurmuş. Ebu Süfyan, kavminin kendisini suçlamasından ve karısının kötü davranışından dolayı dünyaya küsmüş ve kendisini temize çıkarmak için sabahleyin Safa ve Merve'deki Esaf ve Naile adlı putların yanına gidip onlar için kurban kesmiş ve onlara "Ölünceye kadar sizin kulluğunuzdan ayrılmam" diye söz verip yemin etmiş. Kureyş eşrafı Ebu Süfyan'ın yanına gelip "Muhammed'den ne haber var, onunla barışı yeniledin mi?" diye sormuşlar. Ebu Süfyan, "Allah'a yemin ederim ki Muhammed'den barış istedim, bana bir cevap vermedi. Ebu Bekir'in yanına gittim, ondan da bir hayır görmedim. Ömer bin Hattab'a başvurdum, bize en büyük düşman onu buldum. Muhammed'in diğer ashabını dolaştım, her biri bir sözle beni başından savdı. Birinden yardım göremedim, hükümdarlarına bu derece itaat eden bir kavim görmedim. Bu sebeple barışı yenileyemedim. Sonunda Ali'nin hatırlatmasıyla kendiliğimden genel bir barış ilan ettim diye cevap vermiş. Peki ya Muhammed senin bu ilanını tasdik etti mi diye sorduklarında da Ebu Süfyan, hayır o tasdik etmedi ama başka çare de bulamadım demiş. Onlar da, öyleyse sen hiçbir şey yapmamışsın. Senin kendi kendine ilan ettiğin söz ve barışın ne hükmü var? Ali seninle adeta eğlenmiş. Sen bize barış haberi getirmedin ki emin ve rahat olalım. Savaş haberi getirmedin ki sakınalım ve savaşa hazırlanalım diye onu kınamış ve azarlamışlar. Resul-i Ekrem ise Ebu Süfyan'ın dönüşünden sonra sıkı sıkıya sefer hazırlığına başladı.
Bir gün evinden çıkıp kapısı önünde oturdu ve "Ebu Bekir'i çağırınız" diye emretti. Hazreti Ebu Bekir Sıddık gelip Resul-i Ekrem'in önünde oturdu. Epeyce gizli olarak konuştuktan sonra Resul-i Ekrem onu sağ tarafına geçirdi ve Hazreti Ömer Faruk'u çağırdı. Hazreti Ömer de gelip Hazreti Peygamber'in önünde oturdu. Biraz gizli şekilde konuşmadan sonra üst perdeden söze girişip, "Ey Allah'ın Resulü, onlar küfrün başıdır, sana sihirbaz, kahin diyen onlardır, iftiracı, yalancı diyen onlardır" diyerek son derece öfke ve kızgınlık gösterdi. Resul-i Ekrem emretmedikçe, ashab onun yanına varmadıkları için karşıdan bu durumu seyrediyorlar. Fakat konunun ne olduğunu bilmiyorlardı. Sadece Hazreti Ömer'in öfkeli konuşmasını işittiklerinden, acaba Ömer yine neye darıldı diyerek bakışıp duruyorlardı. Daha sonra Resul-i Ekrem Hazreti Ömer'i sol tarafına geçirdi ve diğer ashabı çağırdı. Geldiler ve Hazreti Peygamber'in önünde dizildiler. Resul-i Ekrem, "Size bu iki arkadaşınızın birer misalini söyleyeyim mi?" buyurdu ve onlar da "Buyurunuz ey Allah'ın Resulü" demeleriyle mübarek yüzünü Hazreti Ebu Bekir'den yana çevirdi. Allah yolunda İbrahim aleyhisselam yağdan daha yumuşaktı buyurdu. Sonra Ömer'e bakıp, Allah yolunda Nuh aleyhisselam taştan katı idi. Fakat iş Ömer'in dediğidir. Hemen sefere hazır olun diye ashaba hazırlanmaları için emir verdi. Ashab ise meselenin ne olduğunu, ne üzerine karar verildiğini bilmedikleri halde Resul-i Ekrem'den sormadılar. Hazreti Ömer çok sinirli ve öfkeli olduğundan onun da yanına varamadılar. Fakat toplantı dağıldıktan sonra Hazreti Ebubekir'in yanına gittiler ve durumun ayrıntılarını ondan sordular. Hazreti Ebubekir de, Resul-i Ekrem, Kureyş üzerine sefer yapmak konusunda görüşümü sordu. Ben de ey Allah'ın Resulü, onlar senin kavmindir. Er geç sana boyun eğeceklerini bilirsin dedim. Sonra Ömer'i çağırdı. Ona da sordu. Ömer ise küfrün başı onlardır. Sana şöyle böyle diyen onlardır diyerek müşriklerin Resul-i Ekrem hakkında söyledikleri sözleri birer birer saydı. Gerçekten Kureyş topluluğu boyun eğmedikçe diğer kabileler boyun eğmez. İşte Resulullah da Mekke seferine hazır olmanız için emir verdi diye meseleyi açıkladı. Ashab da savaş hazırlıklarına başladı. Medine'de bu şekilde savaş hazırlıklarına başlanmakla birlikte Hazreti Peygamber, Allah'a ve ceza gününe iman edenler Ramazan'ın başında Medine'ye gelsinler diye Gıfar, Eslem, Süleym, Eşca, Müzeyne ve Cüheyne kabilelerine haber gönderdi. Hemen Ramazan'ın başında Medine-i Münevvere yakınlarında bulunan kabileler bölük bölük gelmeye başladı. Hassan bin Sabit o sırada Huzaa kabilesinin intikamını almak üzere Müslümanları savaşa cesaretlendirecek ve teşvik edecek sözler söylüyordu.
Resul-i Ekrem ise Kureyş topluluğunu hazırlanmalarına fırsat kalmadan basmak istiyordu. Bunun için hazırlıklarını onlardan gizliyordu. Hatta kendisini Necid tarafıyla meşgul göstermek için Ramazan'ın başında Ebu Katade'yi bir bölük askerle Batn-ı İdam'a gönderdi. Bir de Mekke'ye giden yolları tutmak üzere Huza kabilesine emir verdi. Onlar da bölük bölük dağıldılar. Yolları ve boğazları tutup bir taraftan diğer tarafa kuş uçurmaz oldular. Halbuki Haşimoğullarının azatlılarından Sare adlı kadın ki, Kureyş liderlerine ve özellikle İbn Hatal'a hanendelik eder, bazen Resul-i Ekrem hakkında söylenen hicviyeleri şarkı gibi okuyup onları eğlendirir, kendisi de bu şekilde geçinip giderdi. Bu sırada Medine'ye gelip Bedir gazasından sonra Kureyşlilerin uğradıkları hüzün ve matem üzerine önceki gibi hanendelere gereken değeri vermez oldukları için Mekke'de geçim imkanı bulamadığından söz ederek sadaka istemiş ve Resul-i Ekrem de ona bir deve yükü zahire bağışlamıştı. Bu kez dönüp Mekke'ye giderken Hatip bin Beltea, Resul-i Ekrem'in sefer hazırlığıyla meşgul olduğu konusunda bazı Kureyş liderlerine hitaben bir mektup yazmış ve onunla gizlice göndermişti. Bu durum Allah tarafından Resul-i Ekrem'e vahiy yoluyla bildirilmiş olduğundan Hazreti Ali, Zübeyir ve Mikdad'ı çağırdı. Filan yere gidiniz, orada deveyle giden yolcu bir kadın bulacaksınız. Onun yanında bir mektup vardır, onu alıp getiriniz buyurdu. Onlar da oraya gittiler ve Sare'yi buldular, mektubu istediler. Bende mektup yoktur deyince, Resulullah yalan söylemez, hemen mektubu çıkar yoksa seni soyup aramak zorunda kalırız dediler. Sare, çaresiz saçları içinden mektubu çıkarıp verdi. Onlar da mektubu alıp Resul-i Ekrem'e getirdiler. Açıldı. Hatip bin Ebu Beltea tarafından yazıldığı görüldü. Son derece hayret ve şaşkınlık uyandırdı. Çünkü savaş hareketine ilişkin düşmana bilgi vermek çok büyük bir suçtur. Hatip bin Ebu Beltea ise Bedir gazasında bulunan seçkin ashabtandı. Bedir ashabının değer ve haysiyetleri de çok büyük olup onlar ashab içinde seçkin ve müstesna bir yere sahiptirler. Resul-i Ekrem, niçin bu işi yaptın diye Hatıb'a çıkışınca, ey Allah'ın Resulü, Allah'a yemin ederim ki ben müminim, imanıma asla halel gelmemiştir. Fakat Kureyş içinde çocuklarım ve ailem var. Onları orada himaye edecek aşiretim yok. Bu vesileyle Kureyş içinde onların korunmasını istedim diye özür diledi. Hazreti Ömer kalkıp, izin ver ey Allah'ın Resulü şu münafığın boynunu vurayım dedi. Resul-i Ekrem, ey Ömer, Hatip Bedir gazasında bulundu. Ne biliyorsun? Belki Cenab-ı Hak Bedir ashabına her ne yapsanız ben sizi affettim demiş ola dedi.
Bunun üzerine Hazreti Ömer, Allah ve Resulü daha iyi bilir diyerek geri çekildi. Daha önce Müslümanlar aleyhinde bulunan pek çok aşiret ve kabile, Hudeybiye barışından sonra Resul-i Ekrem'e bağlandığından Hazreti Peygamber tarafından yapılan davet üzerine etraf ve civarda bulunan Arap kabileleri Ramazan'ın başlarında peş peşe Medine'ye gelmeye başladılar. Ashab da hazırlandı. Böylece Resul-i Ekrem de hemen bu 8. Hicret yılının Ramazan ayından 10 gün geçtikten sonra 10.000 kişilik askerle Medine'den çıktı. Önceden bir gösteri için Necid taraflarına gönderilmiş olan Ebu Katade Hazretleri dönüp yolda Resul-i Ekrem'e yetişti. Bazı kabileler de gelip onlar gibi yolda Resul-i Ekrem'e erişti. Böylece İslam ordusunun sayısı 12.000 kişiye yükseldi. Hudeybiye yılı Medine'den hareket eden İslam ordusu 1500 kişi dolayındayken, 2 yıl sonra Mekke üzerine çıkarılan ordunun 12.000 kişiye ulaşması Hudeybiye barışının meyvesidir. Dolayısıyla o zaman barışa karşı çıkmış olanlar, barışın böyle güzel eserlerini gördükçe pişman ve mahcup olmaktaydılar. Resul-i Ekrem'in amcası Abbas, önceden iman etmişse de Müslümanlığını gizler ve Mekke'de kalarak Zemzem suyunun sikayeti hizmetini yapardı. Bu kez Müslümanlığını ilan ederek aile ve çocuklarıyla birlikte çıkıp Medine'ye gelirken İslam ordusuyla karşılaştı. Ağırlığını Medine'ye gönderip kendisi Resul-i Ekrem'le birlikte Mekke'ye yöneldi. Resul-i Ekrem bundan dolayı fazlasıyla sevindi. "Ey Abbas, sen muhacirlerin sonuncusu oldun" buyurdu. Hazreti Peygamber'in amcasının oğlu Ebu Süfyan bin Haris bin Abdülmuttalip ve oğlu Cafer bin Ebu Süfyan ve halası olan Atike binti Abdülmuttalib'in oğlu Abdullah bin Ebu Ümeyye de Ebva denen yerde Resul-i Ekrem'le karşılaşıp özür dilediler. Fakat Resul-i Ekrem onların yüzlerine bakmadı. Çünkü bu Ebu Süfyan bin Haris, peygamberliğinden önce Resul-i Ekrem'le gayet tatlı bir şekilde görüşüp konuşurken, peygamberliğinden sonra Resul-i Ekrem'e pek çok düşmanlık ederek hakkında hicviyeler söyler, Hassan bin Sabit de ona cevap verirdi. Abdullah bin Ebu Ümeyye de aynı şekilde Resul-i Ekrem'e eziyet ederdi. Bu yüzden Resul-i Ekrem onları kabul etmedi. Fakat sonra hanımlarından Ümmü Seleme şefaat edince Resul-i Ekrem onları affetti. Onlar da İslam ile şereflendiler. Yukarıda açıkladığımız üzere Huzaa kabilesi Mekke yollarını tutmuş olduğundan dolayı Medine'den Mekke'ye gidip gelen olmuyordu. Kureyş topluluğu daha önce Resul-i Ekrem'in hazırlığının bu derece büyük olduğundan habersiz, gaflet uykusundayken İslam ordusu Merrüz Zahran adındaki vadiye geldi. Resul-i Ekrem gece orada 10.000 ateş yaktırdı ve gelişini öyle büyük bir ateş donanması ile Kureyş'e bildirdi.
Kureyş liderleri bunu haber alır almaz hayret ve telaşa düştüler ve yine liderleri olan Ebu Süfyan'ın başına üşüştüler. O da Hakim bin Hizam ve Büdeyl bin Verka ile birlikte gelip Merrüz Zahra'nın üzerindeki tepeye çıktılar. Bu kadar ateş yakan ordu acaba kimler ki diye düşünüp dolaşırlarken İslam ordusundan çıkarılmış olan süvari karakoluna esir düştüler. Beri taraftan Resul-i Ekrem'in amcası Abbas da, yarın Kureyşliler habersizken bu kalabalıkla ansızın Mekke'ye girilecek olursa büyük bir kötülüğün olması beklenir. Bari çıkayım, bir adam bulup da Kureyş'e göndereyim, gelip de aman dilesinler diyerek Resul-i Ekrem'in katırına binip ordudan dışarı çıkmıştı. Uzaktan Ebu Süfyan'ın sesini işitince, Ebu Süfyan mısın diye sordu. Onun da evet diye cevap vermesi üzerine biliştiler ve görüştüler. Hazreti Abbas, Ebu Süfyan'ı arkasına alıp Hazreti Muhammed'in yanına götürürken kimlerin yanından geçseler, böyle geceleyin ordu içinde gezen kimdir diye başlarını kaldırıp Resul-i Ekrem'in katırı üzerinde Hazreti Abbas'ı görünce birbirine, peygamberin amcası, peygamberin amcası diyerek başlarını önlerine eğiyorlardı. Hazreti Ömer'in hizasına geldiklerinde Hazreti Ömer Ebu Süfyan'ı görüp tanıyınca koştu. Hazreti Peygamber'in huzuruna girip, ey Allah'ın Resulü, Ebu Süfyan geliyor, izin ver, hemen boynunu vurayım. Derken Hazreti Abbas büyük bir hızla yetişip Ebu Süfyan'ın affedilip salıverilmesini diledi. Hazreti Ömer'in eli kılıcının kabzasında ve Hazreti Abbas'ın dili af ve merhamet dileğiyle birbirine zıt bu durum karşısında Resul-i Ekrem Hazreti Abbas'a, hele sen onu bu gece tut buyurdu. O da Ebu Süfyan'ı alıp o gece kendi yanında hapis ve tutuklu olarak bekletti ve ertesi günü sabah Resul-i Ekrem'in çadırına getirdi. Resul-i Ekrem, ya Ebu Süfyan, hala la ilahe illallah diyeceğin zaman gelmedi mi diye sordu. Ebu Süfyan, eğer Allah'tan başka ilah yani tapacak yok desem bu kadar putları ne yapayım, Lat ve Uzza'dan nasıl geçeyim diye biraz düşünüp durdu. Sonunda la ilahe illallah deyiverdi. Ardından Resul-i Ekrem, peki Muhammed Resulullah diyeceğin vakit daha gelmedi mi diye yine sordu. Ebu Süfyan, ey Muhammed, bunun için bana biraz süre ver. Çünkü bundan dolayı zihnim henüz net değil diye cevap verdi. Hazreti Ömer ise dışarıda gezinip duruyordu ve ah Ebu Süfyan, sen dışarıda olsan böyle saçma sapan konuşamazdın diye kendi kendine söyleniyordu. Hazreti Abbas da, ne yapıyorsun ey Ebu Süfyan, aklını başına devşir. Ömer dışarıda kılıçla bekliyor, senin başını kesmek için fırsat gözetiyor diye ona nasihat ediyordu. Bunun üzerine Ebu Süfyan hemen Muhammed Resulullah diyerek Ömer'in pençesinden yakasını kurtardı. Yine o mecliste Hakim bin Hizam ile Büdeyl bin Verka da İslam ile şereflendiler. Resul-i Ekrem Abbas'a, Ebu Süfyan'ı al da ordunun geçeceği boğaza götür ki Allah'ın askerlerini seyretsin buyurdu. Hazreti Abbas, Ey Allah'ın Resulü! Ebu Süfyan övünmeyi seven bir adamdır. Ona övünmesine sebep olacak bir ayrıcalık verseniz dedi. Resul-i Ekrem de, kim Ebu Süfyan'ın evine sığınırsa güvendedir. Kim Mescid-i Şerif'e girerse güvendedir. Kim evine kapanırsa güvendedir. Kim silahını bırakırsa güvendedir. Kim Hakim bin Hizam'ın evine girerse güvendedir dedi. Mekke'nin Fethi bölümü bir sonraki videomuzda devam edecek.